Geçecek. Hepsi geçecek.
Her şey geçecek bir tanem. Acılarını tek tek silip alacağım Fatmagül.
Annem nasıl tarardı senin saçlarını? Gül kokulu kızım diye severdi seni. Gül kokulu Fatmagül. Ama şimdi ağlama sen. İyileşeceksin çünkü. Hepsi geçecek. Tamam. Ağlama. Uyu şimdi. Hepsi geçecek. Fatmagül. Mustafa geldi. Gel böyle gel. Ağlama Fatmagül. Hep ağlıyor. Hiç susmadı, hep ağlıyor. Ona çok büyük kötülük ettiler Mustafa. Hepimize çok büyük kötülük ettiler. Hepimize çok kötülük ettiler.
Kim yaptı? Kim yaptı dedim. Kim yaptı konuşsana.
Konuşamıyor Mustafa.
Kim yaptı? Kim yaptı dedim? Kim yaptı? Kim yaptı? Kim? Kim?
Bırak, bırak.
Kim? Konuşsana Allah'ın cezası!
Ne oluyor?
Allah kahretsin! Allah kahretsin seni!
Oğlum.
Buradan biri olamaz. Turist falandır. Yakalanacak muhakkak.
Öldüreceğim. Yemin ediyorum öldüreceğim.
Bana bak, kendine gel. Kimi öldürüyorsun be? Abuk sabuk konuşma. Jandarma yakalayacak, cezasını verecek.
Yakalandı diyorlar zaten.
Nerede?
Karakolda saklıyorlarmış.
Bak şimdi ya.
Bana bak. Eğer bir şey yapacak olursan beni öldürürsün, anladın mı?
Karakola gidiyor. Emin abi yürü.
Başını gene belaya sokacak.
Şimdi uyur.
Ağlamasın da uyusun. Fatmagül. Susadın mı? Su vereyim mi sana? Böyle böyle yapayım mı? Ha? Bak yengen de geldi. Yine sakinleştirici verdiler. Mustafa geldi. Çok ağladı, çok.
Fatmagül. Ne yaptı Mustafa? Sırtını sıvazlamadı değil mi? Dediğim gibi yani. Ortada kaldın işte.
Yok, bir şey olmadı, olmadı.
Sen ne yaptın? Eve mi gittin? Murat'a mı baktın?
Hadi git bana bir şeyler al. Anladık tamam hadi. Ölüyorum açlıktan sabahtan beri.
Tamam. Tost alayım, çay alayım. Para? Var para, yeter. Yeter.
Hadi Rahmi hadi. Bugüne kadar beni dinlemedin bak başına neler geldi. Bugünden sonra dinleyeceksin Fatmagül. Olan oldu, ne yapalım? Bu kan yerde mi kalacak? Kalmayacak. Ama sen ortada kalacaksın. Bu belli oldu artık. Mustafa almaz artık seni. Ağlama, bana bak. Ağlama. Demin dışarı çıktım, herkes nasıl bakıyor biliyor musun? Böyle bakıyorlar. Seni konuşuyorlar. Kendi rızanla olmuş diyorlar. Bilerek yapıyormuşsun, öyle söylüyorlar.
Hayır.
Şşt!
4 kişiydiler.
Kes sesini, kes, duyacaklar.
İzlerini biliyorum ben. 4 kişiydiler.
Kız dört dört deyip durma. Bir tanesi hayatını mahvetmeye yetti de arttı. Mustafa yardım edemez sana. Ben yardım edeceğim. Seni şimdi kaldırıp eve götüreceğim, tamam mı? Burada güvende değilsin Fatmagül.
4 kişiydiler. Selim, Yaşaranların oğlu Selim.
Adlarını ağzına alma. Bunlar çok güçlü insanlar. Hapse girerler, 2 gün sonra çıkarlar, öçlerini daha korkunç alırlar senden. Anladın mı beni?
<laughs> Nişanda hepsi vardı.
Ben onların hepsinin cezasını verdim. Hepsinin cezasını verdim. Hepsini anlatacağım sana zaten. Bir an önce şuradan çıkalım. Lütfen Fatmagül. Tamam. Tamam mı canım? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Rahmi bırak onları. Toparlanıyoruz, gidiyoruz hadi.
Nereye?
Fatmagül burada tehlikede. Mustafa gelirse öldürür Allah korusun. Hadi.
Fatmagül. Fatmagül. Ya hadi.
Hadi bir an önce gidelim. Hadi başımıza daha kötü şeyler gelmeden hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.